Hızları oranı 3/2 olduğuna göre hızlarına 3V ve 2V diyebiliriz. Bu iki araç birbirlerine doğru hareket ettiklerinde hızları toplamı 3V artı 2V çarpı karşılaşma süresi aralarındaki mesafeyi yani AB arasını verecektir. Buna göre 5V çarpı 2'den 10V aralarındaki mesafedir. Aynı yönde hareket ettiklerinde ise hızları arasındaki fark yani 3V eksi 2V çarpı birbirlerine yetişme süresi eşittir yine aralarındaki mesafe yani AB arasına eşittir. Buradan V çarpı T eşittir 10V, V'lerin sadeleşmesiyle T eşittir 10 olarak bulunacaktır. Cevap C seçeneğidir.